Arkadaşlar ciddiye alın. 5000 TL'yi alın gidin. Oo! Bu çarkın içinde ne mi var? Çarkımız döndü ve veremeyim lan. Selam sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Yanımda ekipler her zamanki gibi.
Bir kilo hamsi, yarım kilo palamut, bir tane de sazan var.
Dur. <laughs> Arkadaşlar arkamızda 3 tane duvar malzememiz var. Gördüğünüz gibi farklı duvarlar var arkadaşlar. Taş kağıt makas ile herkes kendi hapishanesine gidecek. Hapishaneden ilk çıkan da 5000 TL ödül kazanacak arkadaşlar. Yine 10.000 TL'den daha zor bir şey ama bunda 5000 TL verebiliyoruz arkadaşlar.
5. Patron.
Yer küçük. Arkadaşlar dışarıda imkanlar bol. En son hayır diyen kazanır da mesela her şeyi yaptırabilirler diye öyle yüksek paralar verebiliyoruz. Çünkü her şeyi yaptırabilir ama burada her şey kısıtlı. Öncelikle videomuzu anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi herkes yerlerine geçtiğinde ben onlara görev vereceğim. O görevleri başardıklarında hemen bir tane çark çevirebilecekler. Arkadaşlar bu arada siz bunu oyun videolarında görüyorsunuz. Aslında bu çark değil. <laughs>
Ne yani, vantilatör müydü o?
Evet. Vantilatörü bir çark yaptık ama tabi el emeği olunca daha güzel oluyor. Yok, bu sefer yapacağım.
Havuza girdi. Lan manyak. Neyse batmadı. Lan içine su gitmedi lan.
Yemin ediyorum duş lastiğiyle bir gün bir gün
Tugay içine gitmedi.
Yasin. İçine su girmiş. Ve tekrardan ben geldim. Arkadaşlar çarkımız da burada. Hemen çarkımızı şuraya alalım. Bu arada çarkımızda öyle sadece ekipman yok arkadaşlar. Oradan çıkmak için ellerine çok güzel malzemeler kazanabilirler.
Oha.
Hocam onu ben alayım.
Bayağı sağ kolumda dövme var ya. Maşallah.
Ah.
Şaka lan şaka, gül diye.
Arkadaşlar eğer görevleri yapabilirseler bu çarkı çevirecekler. Bilemezseler de bu çarkı çevirecekler. Bu çarkın içinde ne mi var? Böyle bir ceza da var.
Allah.
Ve örneğin başardı, zor bir görevi yaptı, bu da gelebilir. Veya bir tane kürdan da çıkabilir. Yani bayağı zor bir video olacak arkadaşlar. Bu serinin devamını isterseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda beni de bu hapishanenin içerisinde görmek istiyorsanız yorumlara yazın. Like sayısı ne kadar çok olursa bu videonun devamını o kadar hızlı çekeriz arkadaşlar. Şimdi taş kağıt makasa geçiyoruz arkadaşlar. İlk taş kağıt makasa çıkan kendi yerini seçiyor, buyurun. Yeah! Hayır, bir tane hapishaneye geçeceksin yani. Hepsi de soğuk yani.
Onu da yendi. <laughs> Şimdi ne tarafa geçsem bilemiyorum. Bak şuraları klimalı diyorlar.
Kanka sen onun işine dur da biz de turnuvamızı yapalım.
Burası klimalı.
<laughs> Geç zaten götün anca ona sığar.
Tuğlayı seçiyorum. Ayıp oluyor.
Dur lan.
Agam bana bir battaniye, iki tane de Rus. <laughs>
İki de neden olsun?
Bak lan. Lan onu nasıl sokacaksın?
Seç.
O çok sağlam, ben buna geçeceğim.
Allah'ım bütün inşallah cezaların hepsini Serkan çeker. Yani sana acıma hissim yok şu anda. Gerçekten şu kadar falan aldım.
Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim içeride.
Sırada Batuhan var ve Batuhan da alıyoruz. Bir sen oğlum.
Ya açmadın, nasıl gireceğim lan? Vay. Aç gardiyan mazgalları, ben gideyim anama.
Sen hapishanede telefon mu var lan? Ver lan onu. Ver.
Aşkım bir dakika, hapisteyim, ben ararım seni.
Çekme bize emmoğlu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi 2 saniyede burası Silivri'ye döndü. Şimdi herkesin birer tane hapishanesi var. Bu hapishaneden ilk çıkan 5000 TL para kazanıyor. Arkadaşlar ciddiye alın. 5000 TL'yi alın gidin. Bir çevirdiğimde atıyorum balyoz geldi, vuracaksın çıkacaksın, bitti. Bu düzeneyi bir günde hazırladık ama hava şartlarından dolayı 3 günde çekebiliyoruz arkadaşlar. Eğer beğenirseniz bir dahaki videolarda söz veriyorum daha prodüksiyonlu olacak. Duvarlar falan böyle boyalı olacak. Her şey orijinal olacak. Lütfen like atın bu videoya eğer beğenirseniz. Şimdi ilk görevimiz başlıyor arkadaşlar. Ortada bir tane kovamız var. Kovayı herkesin önüne koyuyoruz arkadaşlar ve birer tane top veriyoruz. Eğer topu sokan çarkı çevirir. Bakalım çarkta da kaderine ne gelir. Eğer ki çarkta topu sokamazsa kötü bir çark gelecek. Yani ceza çarkı gelecek. Onu çevirecek. Bakalım neler olacak. Çok eğleniyorum çok. Serkan tek mi atıyor acaba? Serkan. Asi. Evet. Sırada hızlı bir şekilde Emice'ye geçiyoruz. Ve Emice de atamıyor. Sırada Batuhan'a geliyoruz. Batuhan'a ben her türlü güveniyorum. Benim hanımın içime Batuhan atıyor. İnanın.
Üzerine torpil yapıyor.
Aşkım üzerine torpil yapıyor, bu nedir ya?
Oha.
Lan ne alakası var topu?
Daha yakına koydun ona.
Evet, soktum. Yani o ovanın nezdinde diğer mahkum kardeşlerime soktum.
Size burada kabaran bir şey var.
Merak etme, küçük bir şeydir.
İlk çark kimin için dönüyor?
Bak.
Serkan için geliyor. Hazır mıyız?
Hazırız.
Elektrik ceylan çıksa bunu kedi gibi zıplatsam ondan olmaz mı ya? Çarkımız döndü ve çarktan
Has.
kola geliyor.
Lan bir an trafoyu gördüm, böyle elim ayağım titremeye başladı.
Araba kime çıkıyor?
Bu arada trafonun tam yanında durdu. Hatta geldi böyle. Böyle geçti.
Aslında geldi ama geri gitti.
Kola cezamız geliyor.
Onun da tarihi geçmiş.
Dur, cebimde telefon var lan.
Abi adam diyor ki dur cebimde telefon var diyor. <laughs>
Aa, en son hayır diyen de kazandığı telefon. Suya atayım bari. Sokamam mı?
Sokarsın.
Oğlum iPhone'lar suda bir gün yaşayabiliyormuş.
Hayır hayır hayır, o bu iPhone değil. O, dikkat et patlar ha.
Aşk gardiyan kapıları, ben gideyim anama. Acıdım lan şu anda desem de yalan olur. Oh.
Tam tamına 1 litre.
Tam tamına bir litrelik kola israf oldu arkadaşlar.
Çok soğukmuş.
Sırada Emice'nin çarkı var arkadaşlar. Emice'nin çarkını döndürüyoruz. Bakalım Emice'nin şansında ne varmış.
Ve geldik şu anda Batuhan belki de direkt balyozu çıkartacak ve 5000 TL'nin sahibi olacak arkadaşlar. Şu anda heyecanlı bir çeviriş ama
Hocam ben de görebilir miyim bu arada?
dakikada bir problem çıkartıyor bu çarkımız.
Aynen Tugay abi.
Bir dahaki videoda sözüm olsun orijinal bir çarkımız olacak arkadaşlar. Yani anca bunu yapabildik. Hava şartlarından pandemi var biliyorsunuz. Aceleyle oldu ama bu seriyi beğenirseniz arkadaşlar en güzellerinden yaptıracağım. Sözüm olsun. Daha prodüksiyonlu olacak video. Ve Batuhan için açıyoruz.
Ne geldi? Ben göremiyorum. Ben göremiyorum.
İnşallah kürdan gelir. Evet bakıyoruz Batuhan'a.
Ne geliyor? Kürdan geldi.
<laughs> Allah belanı versin, kürdan geldi.
İnanmam ki. Vallahi inanmam.
<laughs>
Arkadaşlar sadece bir tane kürdan veriyoruz. Kürdanla kazmaya başlarsan ancak bir yıla falan çıkarsın herhalde.
Ama ağzına değil, onu farklı yere kullanacağım.
Hatırlattın niye oldu Kerim?
Ve sırada yeni bir oyunumuz var arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz Jenga kutusunu buraya koyacağım. Ve elimdeki halkayı buradan Jenga'ya
Saplamaya çalışacaksın.
sokmaya çalışacaklar. Yani bunu ben sokamıyorsam <laughs> bunlar nasıl sokacak? Sırada mahkumlarımızdan C12 koğuşunda yatan sevgili Serkan Bey'e veriyoruz. Buyurun.
Aha oğlum delik açmaya başladım lan ben. Bir seneye çıkarım.
Vallahi. Ve Serkan geliyor. Bu görevi başarırsa oradan çıkmak için bir tane ekipman kazanacak. Serkan geliyor ve sokak.
Lan o sekip girecekti.
Ve sırada Emcik var. Emce geliyor.
Moderatör.
Oo.
Allah'ım inşallah atamaz.
Oo.
Oley, evet Emce de kazanamıyor. Sırada Batuhan var. Arkadaşlar görüyorsunuz kürdanla bayağı bir delik açmış.
Bunu da sokarsan sana sokarım bak.
O zaman bu sana gelsin Emice.
Oo.
Batuhan sokuşturuyor.
Emice acıdı mı Emice?
Kardeşim kendine torpil yapmaktan vazgeç.
<laughs>
Ya ne alakası var?
Lan torpil yok oğlum.
Aynı yere koy.
Bilek bu bilek. Bizde DNA'mızda var bu. Siz kolsuzsanız biz ne bak.
Serkan için ilk çark geliyor. Bakalım Serkan'ın trafo mu geliyor?
Onu kim attı lan?
Serkan'ın çarkını döndürdük arkadaşlar. Serkan'ın çarkına ve sirke geliyor. Sirke geliyor.
Tugay abi lütfen, burası birazdan var ya sirke fabrikasına dönecek.
Yok, bahçeye de iyi geliyormuş.
Yalnız bir şey değil.
Aa.
Susabilirim.
Kusman bizi daha çok şey yapar.
Serkan'a farklı bir taktik denemek istiyorum.
<laughs>
Gözüme girdi.
Yapma! Tugay yeter. Tugay vallahi kusacağım. Tugay.
Emre. Haksızlık olmasın Serkan. Arkadaşlar hep yalan. Mahkumlar arada böyle şeyler yapar. Hasta oldum diye hastaneye çıkmak için.
Hastaneden kaçmak için.
Aynen öyle. Hapishaneden kaçmak için hastaneye gitmeyi tercih ediyorlar. Yalan söyleme. Bu arada bu seriyi beğenirseniz ikinci bölümde ben de oynayacağım. Allah'ım bunları gördükten sonra bu seriyi yapmasak mı ya?
İnşallah beğenirler de senin bir içinden geçeriz.
Sırada Emice'nin çarkını döndürdük. Bakalım Emice'ye ne geliyor? Ne geldi?
Gola geldi ya.
Neyse kolayı severim. Ağzım açıklığı oynayacağım bu oyunda.
Oğlum bayağı delmiş ha, bu çıkacak ha. Vallahi bu yani başarılı. Kürdanla bile deliyor yani.
Şuradan da deldim lan.
Hissetmesen ben veren miyim lan ben? Veren miyim ben? Benden düzgün konuş mahkum. Oha.
Tabii ki de eve almıyoruz değil mi Tugay abi bunları yani? Asla havuzda yıkanıp böyle gelecek.
Asla havuza girmedi. Yok lan, havuz da pis olur.
Yani.
Gözüme kola kaçtı.
Yani dua et gözünü yaratmış. Başka bir yere kaçabilirdi. <laughs> Evet. Batuhan'ın çarkını döndürdük. Bakalım Batuhan'a ne geliyor? Yine oradan çıkabilmek için bir tane malzeme alacak.
Hadi oğlum. Bir balyoz vur bana. Hadi bakayım. Bir balyoz, bir
Bakıyoruz.
Hadi.
balyoz, bir balyoz, bir balyoz.
Hadi.
Ve
Kaşık.
kaçık geldi. <laughs> Arkadaşlar gerçekten artık bununla çıkar diye düşünüyorum.
Ben çıkarım ondan. Şuradanla bunu yaptıysam ben bununla çıkarım arkadaşlar.
Evet, Batuhan yine kazandı. Batuhan çıkmaya oynuyor resmen. Batuhan'ı canı gönülden tebrik ediyoruz.
No. Ne yaptın? Arkadaşlar ben yakında bayılacağım gerçekten yani.
Sıradaki oyunumuz ne? Vallahi.
Ay gerçekten buradan çıkacağım diye çok korkuyorum biliyor musun?
Çıkarsam ilk senin ağzına.
Arkadaşlar burada da bowling gibi bir görevimiz var. Burada toplamda 5 tane sprey boyamız var. Bu 1 kiloluk top ile gerçekten 1 kilo top. O 1 kiloluk topla buradaki spreyleri devirmeye çalışacak. Eğer ki spreyleri devirirse arkadaşlar güzel bir çark çevirecek. Ne diyeyim?
Abi bir şey soracağım. Geçen hafta ziyaretime akrabalar geldi mi? Temiz don falan istedim.
Yok, gelmedi. Gelmedi canım maalesef. Serkan geliyor. Serkan vuruyor ve deviriyor Serkan sonunda. Mal sonunda bir boka yaradı.
Ulan ilk defa biz başardım.
Alın. Pardon canım, kamera kayıtta mıydı?
Evet.
Özür dilerim. Özür dilerim. Emice geliyor şimdi. Serkan bile yaptıysa Emice Trabzonlu bünyesiyle bunu yapmak zorunda diyorum.
Ya hak!
Dedi ve patlatıyor Emice de.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Hı.
Ve burada da her şeyi başaran sevgili Batuhan geliyor.
Vurma lan.
Götüme mi bakıyorsunuz lan?
Vallahi bakıyorum.
He.
Evet dediler.
Nereye bakacağım?
Batuhan geliyor.
Kobe Bryant.
Batuhan vuruyor.
Rest in peace.
Ve Batuhan da deviriyor. Şu an herkese 3 tane malzeme çarkı geldi arkadaşlar. Bakalım kimlere ne malzemeleri gelecek. Evet, mahkumlar şu anda Silivri cezaevinde ne yapıyorlardı? İsyan yapıyorlar arkadaşlar.
Karı istiyorum karı.
<laughs>
Lan orada bile mi lan? Allah senin belanı vermesin ya.
Ulan millet evine gitmek ister. Anasını özler, babasını özler cezaevinde. Kardeşlerim diyor ya. O zaman sana buradan ben Kardeşlerim Babu'lu şarkısını alıyorum.
Yaklaştırmana gerek yok. Yaklaştırmana gerek yok.
Evet arkadaşlar, Maraz'la mahkumları buradan izliyor. Eşöl 5 planeti gözüküyor.
Bırakın lan beni neler.
Ve arkadaşlar geldik finale. Buradan şimdi üçünü bildi. Ve üçüne de buradan çıkan malzemelerle sonuna kadar onunla savaşacaksınız. Bundan sonra bir görev yok. Sadece çıkan malzemelerle oradan çıkmaya çalışacaksınız. Harıl harıl çalışmanız gerekiyor. Batuhan abi zaten çalışıyor. Sıra sıra yarışmacıların çarkını döndürüyorum. Sonuna kadar artık buna gidecekler. İster sabaha ister akşama çıksınlar. Hiç umurumda değil. Bir dahaki video daha prodüksiyonlu, daha böyle görevi olacak, bilginiz olsun. Ve pense geliyor.
Pense.
Başaracağım. Tugay Bey bana oradan bir tane balyoz
Zaten geçen
Pense burada, al.
verseniz şuradan bir koysam.
Tövbe estağfurullah.
Kerpeten Ali gibi.
Oğlum penseyi verdim lan adama.
Ha, çalışabilir.
Kazanmadım.
Çarkımı çevir çabuk çabuk.
Ona ne çıktı lan?
Ve
Pense.
Pense çıktı.
Emice'nin çarkı da dönüyor arkadaşlar. Bakalım Emice'ye ne geliyor? Oğlum bunun şeyi nereye gitti? <laughs> Ya çarkımız biraz bozuk gibi sanki.
Yine gitti. <laughs> Çekiç mi?
Çekiç geldi Emice'ye de.
Vallahi kaçtı gördüm, ışığı gördüm. Oradan çek bak, deliği gördüm bak.
<laughs> Emice'nin çekicini de verdim. Emice çıkar.
Lan çabuk çevirin lan balyoz lan lan.
Ve Batuhan'ın çarkı dönüyor. Batuhan'ın çarkı dönüyor ve bu ne lan? Su.
Su iç.
Ben bu suyu.
Lan deldim lan o kadar. Geç karşıya bak ya, deldim ya.
En çok emeği harcayan burada. Emice galiba bu grubun sahibi oldu. Emice oradan çıkması gerekiyor bu arada. Hiçbir şey devirmeden.
Oha!
O değil de en çok üzüldüğüm Batuhan oldu.
Anasını s**ti buranın.
Tugay, Tugay deliğin karşısına geç Tugay. Tugay deliğin öbür tarafına geç Tugay.
Selamünaleyküm. <laughs> Oha!
Aha!
Ne? Geçti artık, geçti. Hey.
Nasıl geçti?
Geçti geçti, bitti.
Abi emir ver abi. Emir ver abi.
Yok.
Adam evi söktü götürüyor.
Oğlum ölür içinde mi?
Lan ben burada kaldım lan, beni çıkarın.
Ramazan'a bir vur emri verseydim balyozla birinci koğuştan çıkartıyordu Serkan'ı.
Serkan abi nasıl çıktı?
Arkadaşlar.
Lan ben burada kaldım.
<laughs> Arkadaşlar Serkan kapıdan çıktı ve oyunun kazananı zaten evi gördüğünüz gibi Emice kazandı.
Sana sarılmak istiyorum.
Sonra sana çık.
Sana
Yok, Allah'ını seversen.
Gel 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 gel.
sarılmak istiyorum ne olursun. Oh.
Ama ben istemiyordum ya.
Iy!
Ben istemiyordum. Bir sonraki videoda beni de görmek istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Batuhan orada kaldı. Batuhan artık kendi imkanlarıyla çıksın. Kürdan'la zaten öteki videoya anca yetişir Batuhan arkadaşlar.
Çıkamayanlara cezaya devam etsin.
Bence de. Suyu getirin lan.
Ben o zaman bunu suluyorum.
Tamam hadi. Yok lan yok yok.
Yok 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 yok.
Yazık.
Ben sulayayım oğlum.
Yazık bak ya ne kadar masum duruyor.
Kardeşim.
Ya da masum.
Dök kardeşim dök.
Ya da masum durmuyormuş.
Amına koyayım.
Dök lan. Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım. Dök lan, dök hadi.
Dök dök. Dök lan dök lan dök.
Lan lan ah, bak o kadar emeğim var, o kadar emeğim var ya.
Dökme, dökme, dökme.
Kaşıkla deli
Yalvar
Emce dök.
kaçtım, kaşıkla deli kaçtım, ne olursunuz size balyoz geldi bana bak.
Doğru söyler haklı. Dökün lan. Vallahi kaşıkla delik açmış çocuk. Başarı bu da bir başarı. Dök.
Lan dökme lan, dökme lan.
Dök, dök.
Lan Emce sirke yedin, Emce sirke yedin.
Dök. Dök. Dökme lan. <laughs> Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Dökmenize gerek kalmadı, ben altıma işedim zaten.
<laughs> Diğer videolarda görüşürüz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup bildirimleri, o zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve Instagram'ımızı da takip ederseniz çok sevinirim. Bütün ekibin Instagram'ı burada yazıyor. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.
Oğlum 2,5 litre sirkeyi nereden buldunuz ya?
Valla bana söylemeyin kardeşim. Ramazan'a söyleyin.
Ama nereden buldun 2,5 litre sirkeyi?
Kardeşim apış aram aşure gibi oldu.
Vallahi.
Ne varsa içinde.
Lan beni almadınız. Neyse ben kaşığa devam. Ayağında kundura.